Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu
Abi bunu atmayın bak. Rezil oluruz, bu ne bunu insanlar izleyecek bunu.
Bu ne olmasın ya?
İzlemiyorlar ki arkadaşlar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzı.
Ha bana bana.
Ya çok iyi.
He, Aydın Emre.
Ha Aydın.
Bugün sizlerle beraber ben kimim oynayacağız?
Tacir.
Ben kimim? Ben kimim?
Bravo.
Bugün yanımda Hobbit Ufuk, otuzluk Gökhan abimiz ve her şeyini bildiği iddia eden Fatih Topçu var. Şampiyonlar Ligi burası, Şampiyonlar Ligi. otuzluk Gökhan abimiz var ve onun mükemmel zincir kolyesi.
Çekme oradan kopacak.
Nurgül'den hediye.
Bunu, bu nasıl bir hediye?
Aşkımdan hediye.
Bana anlatsana, köpek misin sen?
Evet tasma taktı. İyice resmiye bağladık işte.
üç üç metreye kadar uzanan ipi var aga, basıyor gidiyor. <laughs> Tak bakalım kafanı öne düşsün.
Oğlum ağır lan bu. Ha düştü, anladın mı?
Güzel espri ha. Şafak Beki izliyorsan.
Aga sen oradasın ya, biz çok rahat uyuyoruz.
Ben uyuyamıyorum aga. Bak Şafak askere gitti, benim uykularım bölündü biliyor musun?
Yorulma.
Yemin ediyorum rahat uyuyamıyorum.
Çarkıfelek konusunda insanlara bir açıklamada bulunmak istiyor musun kamuoyuna? O cevapların, o şeylerin. Sen gülüyorsun, sen gülüyorsun. Neye gülüyorsun sen? Senin de var açıklaman gereken şeyler.
Ne aga o?
İnsanlığa bir özür borçlu musunuz? Kendinize borçlu.
Ben heyecanıma veriyorum. Yoksa gayet iyi yarıştığımı
Ne oldu ki?
Benim sorularım zordu.
düşünüyorum.
Abi çıkar vallahi bir hafta oldu ya.
Ha söyle.
Harbi şunu çıkar. Bir hediye aldılar çıkartmadın ya.
Hediye değil ki oğlum bu.
Rengi.
Ne?
Hediye diğeri.
Rengi.
Zara değil miydi bu?
Dizim çok acıdı ya. Orada yaptığım bir hareketi.
Oy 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 oy.
Sen aga bir kere ben size bir şey söyleyeyim.
Bırak.
O terliklerle videonun hiçbiri olmadı. Atmamışsınız terlikleri.
Olsun, ne olacak oğlum? Böyle çok iyi.
Terlik mi?
Telefon gitmiş.
Nasıl gitti?
Aga.
Sen video kaydını başlatma inşallah oğlum. Bugün sizlerle beraber ben kimim oynayacağız dedim işte daha demin.
Sizlerle derken aga onlar oynamayacak.
Arkadaşlar onlar artık biz aile olduk. Biz bir aileyiz. Biz bir aile olduk.
Unutmayın. Bir kişi yoksa... Yok öyle değil.
Sen yoksan bir kişi eksiz demek istedi arkadaşımız burada.
Bir gün gelecek, bir gün
Ben hemen...
Heyecanlanıyorum valla.
kalacak.
<laughs> Şafak peki bir gün gelecek, bir gün
Şafak Peki.
Amca tek.
kalacak. Evet şimdi. Ee, dur dur takımları söyle, takımları söyle.
Bir, an, bir anda videodayız.
Takımlar.
Düşüyordu oğlum.
Burada otuzluk ablam Gökhan'la ben takımız. Fatih canımız, ciğerimiz ve Hobbit Ufuk'umuz. Bizim takımımız bir T T N.
Tamam zınk olsun, ne yapalım ama.
Tamam. İlk kim yarışıyor?
İlk biz yarışmak istiyoruz.
Taş kağıt makas, taş kağıt makas.
Ay ilk siz yarış. İlk siz yarış.
Gel, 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 gel. Ya adam da taş kağıt makas oynayamıyor.
Hadi. Ben, ben biliyorum.
Adam böyle yapıyor ya.
Hadi bir, iki, üç.
Oğlum sen kaybedeceksin, ben seni biliyorum.
Sen kaybettin.
Ben istiyorum.
Onu Gökhan da yapınca kaybetmişti.
Ben sizin yarışmanızı istiyorum.
Gökhan da öyle yapınca kaybetmişti.
Evet ben de yapınca kaybettim.
Kaybettin.
Yarışıyor.
Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun?
Tamam siz yarışın.
Şöyle yapayım. İlk olarak T T N ekibi olarak başlıyoruz videoya. Bizimkiler şimdi içeride bizim bileceğimiz ismi yazıyorlar. Hadi başlıyoruz. Hadi bak.
Efendim.
Düzgün sorular sor, ayarlarız.
Kronometreyi başlat.
Seni çok seviyorum. Ee, yaşlı mıyım, genç miyim? Pardon, yaşlı mıyım?
Evet.
Ee, şarkıcı mıyım?
Hayır.
Siyasetçi miyim?
Evet.
Yaşlıyım, siyasetçiyim. Aklıma bir geldi.
Bir yeni mesaj.
Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hayır.
Liderlik vasfım var mı?
Hayır.
Kılıçdaroğlu muyum? Tamam.
Gel, gel. Sorunu söyle. Ben direkt içeri alacağız lan.
İçeri alınmam değil mi? İçeri alın.
<laughs> Oh! Hadi bakalım.
Genç miyim?
Genç.
Oyuncu muyum?
Oyuncusun.
Kanal D'de oynadım mı?
Bilmiyorum abi.
Oo, bir şey bilmiyorum bu.
Tamam sor, de, sormaya devam et.
Ee, yirmili yaşlardayım.
Sor. Hayır.
otuzlu yaşlardayım.
Evet.
Ee, kel miyim?
Hayır.
Oğlum.
<laughs> Saçım var mı? Evet.
Şey, erkek miyim?
Evet.
Erkeğim. Ee,
Hadi hadi seri seri sor, soru üret.
hiç ödül aldım mı?
Bilmiyorum, almış olabilirsin.
Sarışın mıyım?
Evet.
Kıvanç Tatlıtuğ mu?
Evet.
Ya yuh be.
Yes!
Kolaydı ama.
Yuh be. Helal olsun. Güzeldi. Abi yavaş yavaş.
Tamam, rahat ol oğlum. <laughs> Çivi çok köle bu sanki.
Allah seni kahretsin be. Tamam.
Anlaşmıyor. Tam göründü zaten kim oldu.
Erkek miyim?
Değilsin.
Kızım o zaman.
Kızsın evet.
Güzel miyim?
Güzelsin.
Manken miyim?
Aa, değilsin.
Oyuncu muyum? Uzun boylu muyum?
Uzun boylusun.
Evet hayır yok.
S- saçlarım kızıl mı?
Değil.
Saçlarım siyah mı?
Değil.
Saçlarım sarı mı?
Evet.
Burcu Esmersoy.
Hayır.
Ee, Kanal D'de mi çıkıyorum?
Dudağım kapalı.
Hayır.
Komedyen miyim?
Değilsin.
İlhan Sak diye düşündüm de.
Değil.
Yaşlı mıyım?
Hayır.
otuzlu yaşlarda mıyım?
Evet.
Aklıma isim gelmiyor, çok özür dilerim.
<laughs> Biraz türet.
Türetiyorum daha. Uzun boylu muyum?
Evet dedim ya.
Hmm. Gerçekten çıkartamadım şu an.
üç, iki, bir.
Çok özür dilerim.
Bitti.
Ya az! Nasıl olur ya?
Abi gördüğümde bileceğim mi?
Abi onu çıkar çıkar.
Hayır. Çıkar çıkar çıkar.
Ters yapıştırma aga bir daha.
Kız mıyım?
Değilsin.
Erkek miyim?
Evet.
<laughs> Ben kimim? otuz yaşlarda mıyım?
Hayır.
Hmm, oyuncu muyum?
Hayır.
Erkektim değil mi?
Evet.
Futbolcu muyum?
Hayır.
Siyasetçi miyim?
Hayır.
Yarışmaya katıldım mı?
Hayır.
Ee, göz rengim ne?
Bunu evet hayır diyebilmem lazım ya ben.
<laughs> Pardon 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 pardon. Uzun saçlı mıyım?
Hayır.
Çok mu kısa saçım?
Evet.
Kel miyim?
Evet.
Şafak Sezer miyim?
Hayır.
Yılmaz Erdoğan mıyım?
Hayır.
Ee, soru soru bıyıklı mıyım?
Evet.
Meslek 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 meslek. Oyuncu değilim. Futbolcu değilim. Siyasetçi değilim.
Evet.
Neyim ben?
Oğlum sor hadi, daha sor.
Çok mu uzun? Boyum uzun mu?
Hayır.
Türet oğlum sor sen.
Gelmiyor, aklıma gelmiyor.
Bitti. Bitti.
Yavaşla yapıştırılıyor bu.
Tamam yavaş yapıştıracağım. Dur bayağı yapışmadı.
Ee, genç mi yaşlı mı? Pardon. otuz yaşları, otuz yaşlarında mı?
Hayır. Hayır.
Daha mı yaşlı?
Evet.
Tamam. Ee, futbolcu mu?
Hayır.
Ee, teknik direktör mü?
Hayır.
Öğretmen mi?
Hayır.
Hmm, öğretmen.
Evet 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 pardon. Evet.
Uzun mu kısa mı?
Kısa.
Şişman mı? Şişman mı?
Evet.
O geliyor aklıma. O geliyor. İlber Ortaylı.
Yes be, gel buraya gel.
Adam tek, adam tek attı.
Yes. Vallahi dans et.
Abi yap, yavaş yapıştır bak.
Tamam tamam. Oh.
<laughs> İki yavaş dedim.
Aga yapışsın.
Kız mıyım?
Hayır.
otuz yaşlardayım.
Evet.
Ee, şarkıcı mıyım?
Hayır.
Ee, futbolcu.
Hayır.
Siyasetçi miyim?
Evet.
Futbolcu muyum?
Hayır.
He, siyasetçiyim.
Evet.
otuzlu yaşlardayım. Ekrem İmamoğlu mu?
Hayır.
Ee,
O, otuz yaş dedim.
doğru. otuzlu yaşlarda kim var lan? Şey.
Soru sor, soru sor.
Kel miyim?
Hayır.
Gözlük var mı?
Bazen. Bazen.
Oğlum otuz yaşlarda kim var? Hakan Şükür.
Siyasetçi mi oğlum o?
Evet.
Evet.
Hayır değil.
otuzlu yaşlarda siyasetçi.
FETÖ'cü.
Erkeğim.
Evet.
Erkeğim. Ah, ama kafayı yersin. otuz yaşında hiçbir siyasetçi gelmiyor aklıma şu an.
Soru sorsan hadi.
Oğlum aklıma gelmiyor bir şey şu an. otuzlu yaşlarda siyasetçi. Uzun boylu muyum?
Hayır.
Kelim.
Hayır.
Ülkenin anasını siktim ben.
Bitti.
Bitti. Güzel aga.
Ya Allah kahretsin ya. Yine bilemeyeceğim ya.
Komik.
Tamam tamam be. Şap şap vuruyorlar. Oraya başlat.
Bekle baş. Başlat sen orayı. Sen orayı başlat.
Aynı, aynı anda. Aynı anda başlayalım.
Yok yok başlat orayı.
Bir.
Dur lan dur. Sen orayı başlat bekle.
Ben gözükmüyorum değil mi orada?
Erkek miyim?
Evet.
Yaşlı mıyım?
Evet.
Boyum uzun mu?
Orta.
Orta. Oyuncu muyum?
Hayır.
Sanatçı mıyım?
Evet.
Ressam mıyım?
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Evet.
Bu kadar. Yaşlı mıyım demiştim.
E orta.
Orta.
Evet ya da hayır.
Pop şarkılar mı yapıyorum?
Hayır.
Rap mi yapıyorum?
Evet.
Ceza.
Hayır.
Sagopa Kajmer.
Hayır. Çabuk süre bitiyor.
Alman mıyım?
Evet.
Mero.
Hayır.
Killa Hakan.
Doğru.
Ananı sikeyim be! elli beşte bir.
Çocuğu. Yaparım öyle şeyler.
Bir güzel çek oğlum. Olmadı, baştan çek.
Tamam tamam. Bir şey olmaz. Hadi gel.
Niye tükürdün? Türk müyüm?
Hayır.
Yabancıyım. Erkek miyim?
Evet.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Siyasetçi miyim?
Evet.
Vladimir Putin miyim?
Hayır. <laughs>
Donald Trump mıyım?
Sen gördün onu.
Yemin ediyorum görmedim. Allah çarpsın görmedim.
Ee, sunucu muyum?
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Hayır.
TikTokçu muyum?
Evet.
Yemek mi yapıyorum?
Hayır.
Dil mi çıkartıyorum?
Hayır.
Kadın mıyım?
Hayır.
Genç miyim? Evet.
Orta.
Orta.
Oğlum evet hayır.
Tamam orta olsun.
Şu an TikTokçu aklıma gelmiyor hiç.
Konuşamıyor.
Ya söyle utanma.
Blogger mı? Instagram falan kullanıyor mu?
Evet. Evet.
Evet. Rıdvan abi.
Hayır.
Ee, oğlum gelmiyor, TikTokçu aklıma gelmiyor ki benim.
Oğlum sadece TikTok'tan yok lan.
Sadece TikTok mu, Instagram'da kullanıyor mu sürekli? Hangisini daha?
Evet, aynı soruyu bir daha sorun. Evet.
Tamam. Ee, Instagram. Komik biriyim büyük ihtimal.
Evet, evet, evet.
Ama aklıma hiç kimse gelmiyor.
Hadi, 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 hadi.
Aklıma kimse gelmiyor. TikTok izlemiyorum ki ben.
TikTok değil sadece Instagram yapıyor.
üç, iki, bir, sıfır.
Bitti.
Duruyor.
Ne ne?
Duruyor. Baba.
Ha.
Ya değil pardon ben tek attım.
Ufuk'a bak, Ufuk bir şey söylemesin.
Bakmıyorum lan valla sonra.
Ben sana bakıyorum. Türk müyüm?
Evet.
Hmm, güzel. Genç miyim?
Evet.
Kız mıyım?
Evet.
Hmm.
<laughs> Evet.
Oyuncu muyum? Oyuncuyum. Hiç ödül aldım mı?
Oyun? Bilmiyorum.
Oyuncu dedin değil mi? Şarkıcı değilim.
Değilsin.
Oyuncuyum, gencim. Uzun boyluyum.
Evet.
Sarışınım.
Evet.
Ee, Kanal D'de oynuyor muyum?
Bilmiyorum.
Bak bu reklama girmez değil mi?
Hayır. Hayır.
Ee,
Bir de kanalda izliyor.
Hep kanalda soruyor.
kanka Kanal D izliyorum ben de ondan.
Tamam sor biraz.
Sizi kayıyorum.
Özelliklerinden sor. Bir şeyler sor hadi.
Aleyna Tilki.
Hayır.
O da oyunda oynuyor ya. Gencim, kızım. Hmm.
Seri seri süre bitiyor.
Mavi gözlü müyüm?
Bilmiyorum. Hayır. Değilsin. Hayır.
Türk şey, Türk'üz dedik. Oğlum yok lan, aklıma soru gelmiyor ha şu an.
Of.
Bitti.
Bitti.
Oha.
Bitti. Bırak.
Bilmiyorum.
Koyduk da
Söyle ya.
Kur'an çarpsın söylemedim.
Oğlum görünüyor zaten. Ya erkek miyim?
Evet.
Siyasetçi miyim?
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Evet.
Yaşlı mıyım?
Hayır.
Genç miyim? Evet.
Evet.
otuz yaşlarda mıyım?
Çok bilmiyorum. Büyük ihtimal öyledir.
Erkek miyim?
Evet.
Yakışıklı mıyım?
Yakışık.
Mustafa Ceceli, Burak Boz, Mero,
Hayır. Hayır. Ha. Hayır.
Ee, Diğer Pala.
Hayır.
Ben sakın söyleme.
Ceza. Sagopa Kajmer.
Hayır. Hayır.
Rapçi miyim? Pop müzik mi yapıyorum?
Rapçi.
Rapçiyim.
Evet.
Yabancı rap yapıyorum.
Evet.
Yabancı rap yapıyorum.
Evet.
E, her şeyi buldum anasını. Adamı bulamıyorum. Uzun boylu muyum?
De, yok.
Türk müyüm?
Hayır. Türk mü?
Oğlum saçmalama, bunu sen soruyorsun ya bir de.
Yok yok, o isimden kayıp.
Oo, ben şu an bütün akıl Türklerde benim şu an gitti. Yabancı rap. Aga. Eminem.
Doğru, yemin ediyorum ki doğru.
Gel buraya Eminem. Gel buraya adamsın be.
Doğru.
Yes be.
Kaç saniye kala?
Yes.
Beş saniye.
Gel.
Çaycı Hüseyin miyim? Türk müyüm?
Evet.
Erkek miyim?
Evet.
Kısa mıyım?
Hayır.
Uzun muyum?
Evet.
O... <laughs> Anam Sultan mı?
Hayır, Sultan kim bu arada?
<laughs> Şey, uzunum.
Hayır hayır, hadi sor sen. Evet.
Oyuncu muyum?
Hayır.
Futbolcu muyum?
Hayır.
Siyasetçi miyim?
Evet.
Siyasetçiyim. Dünyanın en iyi siyasetçisiyim. <laughs> Amerika bizi kıskanıyor mu? Bak bunu keselim ya.
Abi hapise attıracağım bizi. Amına koyayım. Attıracağım. Bu arada bildi ha, söyle.
Bildi de o yüzden ben anladım zaten rahat
Reis miyim?
<laughs>
İsim söylesene gerizekalı reis miyim diyor.
Recep Tayyip Erdoğan mıyım?
Dın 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 dın.
Hapise attıracağım bizi amına koyayım Mustafa.
Peki artık oğlum. Sen ne güzel tweetler atıyorsun öyle.
Beraber kal. Ha aynen, M D yok kanka, aç kapıyı.
Dur oğlum yaptı. Gökhan zoom at ve kameraya geldi.
Lan benim ben... Evet sor.
Ee, komik miyim?
Evet.
Ee, YouTuber mı? TikTokçu muyum?
Evet.
TikTok'ta var mı?
Evet, evet, evet.
Evet, TikTok'ta var. Ee, oyunculuk da var mı?
Var var evet.
Oyunculuk da var.
Var ama öyle gerçek oyunculuk düş... Tamam neyse evet.
Sus be.
Hayır.
Kısa boylu muyum?
Hayır.
Ah be, aklıma o geldiydi. Kel miyim?
Hayır.
<laughs> Niye gülüyorsun oğlum?
Sen de güleceksin.
<laughs>
Soru zor, soru.
Genç miyim?
Evet, evet.
Gencim.
Yunus sakin ol.
YouTuber şey. Yemek falan yapıyor muyum?
Hayır, hayır.
Ee, genç. Komik biri de aklıma bir kimse gelmiyor.
Allah seni belanı versin.
Allah harbi senin belanı versin.
Büyük ihtimal çok komik biri.
Çok komik ya. <laughs> Yakışıklı mı sor bakalım.
Yakışıklı mıyım?
Evet.
Yunus Emre Balcı. Nasıl bildim?
Bitti, bittiydi oğlum, bittiydi.
Nasıl bildim?
Bir şey olmaz ya, ne Olacak?
Sen ne güzel öyle şeyler yazıyor böyle.
Sen sen ne güzel YouTuber'lık yapıyorsun. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Çok güzel, çok özgün, çok mükemmel bir içeriğin daha sonuna geldik.
Bu benim son görüşünüz arkadaşlar.
<laughs> Muhtemelen, muhtemelen.
Free Ufuk.
Şimdiden Free Ufuk yazmaya başlayın.
Şimdi yorumlarda belirtin. Çok büyük destek ihtiyacı var arkadaşım. Muhtemelen hapislerde çürüyecek artık. Yapacak bir şey yok. Kendi kaşındı.
Aga vallahi kes orayı ya.
Sana ben temiz donak getiririm vallahi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aga vallahi keseyim.
Bir şey olmaz. Biz bakarız, biz bakarız arkandaki. Sen rahat ol. Hobbit Ufuk'a, otuzluk Gökhan abi ve kardeşim Fatih Topçu.
Yüzü bak.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizin için hapse gireceğim.
Bu çocuk sizin için hapislerde sürünecek.
Hapse girecek bu çocuk. Hapse hapse.
Free Ufuk. Bu çocuk <laughs> elli beş yaşından sonra yuva mı kursun?
Aga vallahi paylaşma ya.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye guys.